Herhangi bir yuvarlak cam kase olur, plastik kase olur, e, kavanoz olur. Oradan yardım alarak papatyamızın şeklini çiziyoruz. Bu şekilde. Sonra birazcık orta göbeğin içine e, kalıbımızı koyarak yapraklarını çizmeye başlıyoruz. Bu şekilde yarım ay gibi bir şey oldu, oluyor. Bu şekilde papatyamızın tamamlamış oluyoruz. Şu anda çok net gözükmüyor ama e, biz görebiliyoruz. Şimdi e, bir bıçak yardımıyla şeklimizi çıkartacağız. Çimentomuz var burada arkadaşlar. Kumumuz var. Şimdi bununla birleştirip suyla bir harç yapacağız. Harcımızı kardık arkadaşlar. Böyle çok aşırı bir sulu değil. Ee, kalıbımızı koyduk. Bir karton içine naylon serdik. Daha rahat çıkartmak için. Ee, tellerimiz var burada. Bunları da e, harcın içine koyacağız ki sağlamlığını artırmak için. Şimdi koyalım harcımızı. Şimdi bir miktar harcımızdan koyduk. Şimdi tellerimizi içine koyuyoruz çapraz şekilde. Sonra tekrar üzerini harçla kapatacağız. Telleri birazcık daha içine oturtacağız. Harcımızın üzerine tekrar döktük telleri koyduktan sonra. Şimdi sağa sola sallayarak yüzeyinin düzleşmesini sağlıyoruz. Tamam. Evet, kumumuz birazcık kalın taneli olduğu için öyle olabilir. Sıkıntı yok. Sonrasında zımparalayacağız. Sonra da yaprakların birleşim yerlerinden çizeceğiz. Evet, şimdi e, hafif hafif oynatarak ondan sonra yavaş yavaş kaldıracağız.
Evet, bu şekilde kenarlara altından taşanları da bir bıçak veya çivi yardımıyla alabilirsiniz. Böyle bir çivi de kullanabilirsiniz. Çiviyle belirginleştiriyoruz. Ee, hiç böyle fazlalıklarımızı alıyoruz. Şöyle kenarlarını da sıyırabilirsiniz fazla pürüzlü olan yerleri. Ondan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Şimdi ikinci çiçeğimize geçiyoruz. Bu da dünkü olan. Çok fazla pürüz yok zaten. Çok da önemli değil pürüzlü olması. Daha doğal oluyor. Şimdi iki, aynı işlemleri ikincisine yapıyoruz. Evet arkadaşlar, artık e, çiçeklerimizin, papatyalarımızın boyama işlemine geçiyoruz. Sarı papatya yapacağız yapraklarını. Kerem yavaş yavaş boyayacak. Papatyalarımızın şimdi orta kısmını yapacağız. Bunun için de kahverengi kullanacağım. Ee, sarıları e, dış cephe boyasıyla boyamıştık. Elimizde vardı. Ee, şimdi de akrilik boyayla orta kısımlarını boyayacağız. Siz de evinizdeki varsa olan boyaları değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, boyama işlemlerimizi bitirdik. Şimdi e, yerlerine koyacağız. Evet arkadaşlar, eşim için yaptığım kahve köşesinde papatyalarımızın yerini aldı. Bir sehpamızın boyanması kaldı. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz.